Şenlikler başladı. Gelinimiz birazdan buradan çıkacak. Hoş bulduk.
Seni bekledim, biliyor musun?
Vallahi mi? Ablalarım 2 dakikada masayı donattı.
Gelmiyor mu o? Gelmiyor.
Herkese merhaba, Bişkek'ten selamlar. Maceramız tam gaz devam ediyor. Buraya gelmeden, yani Kırgızistan'a gelmeden önce en çok istediğim şeylerden bir tanesi de Ahıska Türkleriyle tanışmaktı. Onlarla sohbet etmek, onların hikayelerini dinlemekti. Arkamda Kültür Bakanlığı'na ait bir bina var. Bu binanın içerisinde de derneklerin olduğu bölümler var. Bunlardan bir tanesi de Ahıska Türklerine ait. İçeriye gireceğiz. Hem başkanımla tanışacağız, onun hikayesini dinleyeceğiz. Hem de olursa bugün galiba bir Ahıska Türk'ün düğününe gideceğiz. Hadi gidelim.
İşte Allah'a şükür.
Çok şükür.
Burada bir 50 bin yanında yok. Ahıskalar dört bölgede yok. Bu Çuy bölgede yaşıyoruz. Oş, Jalal-Abad, Talas. Yılda ikinci savaş başladı ki benim dedemi savaşa aldılar. Ahıska'dan hep erkekleri orada kaldılar. Çocuklar, dedeler, neneler, bir de hanımlar. Nenemin dört tane çocuğu var idi. Üç tane kız, bir de benim babam. O günü nenem benim Cağısman'da, babam o vakti 5 yaştaymış. Baba, anası gile geliyor Çarala. O günü gece orada kalıyor. Orada askerler baskı yapıyorlar. Bunları hepsini trene yüklüyorlar.
Sürgün kararı
Sürgün kararı yolluyorlar. Nenem bu babamla düşüyor Kırgızistan'a. O üç çocuk düşüyor Samarkand'a. Dedem savaşta, nenem Kırgızistan'a düşüyor. Bu çocuklar Samarkand'da. O vakti hiçbir bağlantı yok. Dedem savaşta bacağını kaybediyor. Eve gönderiyorlar. Bu geliyor Ahıska'ya ki ev yok, hiçbir şey yok, millet yok.
Kimse
Komutana gidiyor, soruyor ki niye, nerededir bizimkiler, ne, sizinkiler köçme yaptılar, nereye yaptılar? Belki de Orta Asya, Samarkand'da değiller. Dedem bir sene bir ayağıyla arıyor, o üç kızından iki kızını buluyor. Biri acından ölüyor. Dedem 7 seneden sonra nenemi Kırgızistan'da buluyor. Sonra o iki kızını da getiriyor, burada yaşıyorlar. Biz 56. yılaça bizim millet bir köyden bir köye gitmek yasak idi.
Sıkı yönetim vardı.
Bir de Ahıska'ya bize yasak idi. İlk gittik 2012. yılı. Türkiye arkalı bize yardım etti TİKA. Biz 30 dedeyle Ahıska'ya gittik. 62 yıl sonra kendi topraklarına gidip kendi dedelerinin mezarlarında Kur'anlar okuyup geldiler, yerlerini gördüler.
Döndüler.
Biz her yılı oraya gidiyoruz, Ziyaret ediyoruz.
Ziyaret ediyorsunuz.
Ne için? Bu bizim yerimizdir. Bu bizim vatanımızdır. Bizim üç vatanımız var. Ahıska, Kırgızistan, bir de Türkiye. Biz üçünü de aynı bir seviyoruz. Üçüne de biz canımızı veriyoruz. Bizim dedelerimiz orada doğulmuştur. Bir de Ahıska evvel Türkiye'nin biz Türk'ük. Kırgızistan, biz buraya geldik ki o 44'te soğukta buranın milleti bir kırık ekmek verdiler, evlerine aldılar. Yolda zaten bizimkiler 89 bin trenlere yüklediler. 17 bini yolda kırıldı.
Açlıktan, yanlarında hiçbir şey alamadılar.
Açlıktan, soğuktan kalanlarını da 3 bölgeye böldüler. Kırgızistan, Özbekistan, bir de Kazakistan'a.
Özbekistan.
Kırgızistan'ı da çok seviyoruz. Allah onlardan razı olsun.
Hı.
Türkiye'miz zaten biz Türk'ük, Türkiye bizimdir. Biz onu da aynı seviyoruz. Bizleri buldular, bizlere sahip çıktılar. Biz Cumhurbaşkanımıza, Recep Tayyip Erdoğan'ımıza, Türkiye'mize biz çok razıyız. O Ahıska'ya sahip çıkmak, o yerler bizimdir. Biz onlardan hiçbir vakti vazgeçmezdik. Haksızlık ettiler, bizi sürdüler, bizim elimizden aldılar. Ama onu biz alacağız.
Döneceğiz.
Çocuğudum, bizim evlerde yığılırdılar akşamına. Dedeler, neneler konuşanda hep konuşurdular Ahıska'ya dönmeye. Dinimizi, dilimizi, kültürümüzü biz hep sakladık. Bugünkü günde bir salgan millet yok. Bugün Allah'a bin şükür ki biz Türkiye ile birbirimizi bulduk. Türkiye'de biliyor ki biz bir kardeşiz. Biz dernek olarak bizim bu datupumuz vardır. Dünya Ahıska Türkleri 9 ülkede yok biz. Birbirimizle bağlantı tutuyoruz. DATUP'la de çok büyük işler yapıyoruz. Allah razı olsun geldiğinize ben Türkiye'mize, gene Cumhurbaşkanımıza, Türk milletine büyük büyük Kırgızistan'dan selamlar yolluyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Pavlov. <laughs> Novo.
Pavlovka.
Pavlovka.
Evet ha, şimdi güzel oldu.
Novo Pavlovka köyüne gidiyoruz efendim. Bişkek'ten ayrıldık. Yanımda Murat var. Murat'ı artık aşağı inince anlatırız. Çünkü bugün yanıyor. Arabanın içerisinde sıcaktan ölüyoruz efendim. Burada zaten kapıda süsler falan var. Hemen köye vardık ya. Çok kısa sürdü değil mi? Ne kadar sürdü şehirden buraya?
15 dakika. Yarım saat olmaz ki.
Merhaba. İsminiz nedir? Gel öpeyim seni. Oh. Şeyma ben. Memnun oldum. Sizin isminiz?
Aylin.
Aylin, senin?
Cemile.
Cemile. Benim de Şeyma. Çok memnun. Siz ne kadar güzel olmuşsunuz böyle ya. Ay, gelinden daha güzel olmuşsunuz bence. <laughs> Merhaba. Gelebilirim değil mi?
Yele gireydi de olurdu, ne olacaktı?
Ay yok yok yok. Olmaz olmaz. Sağ olun.
Olmaz abla.
Merhaba. Ay maşallah maşallah, merhaba.
Kızım.
Çok güzel olmuşsunuz. Ay kırmızılar çok yakışmış.
Sağ olun.
İsminiz neydi?
Kamile.
Kamile. Benim de Şeyma. Çok memnun oldum. Tam hazırlık aşamasına denk gelmişim.
Evet.
Çocuklar şariklere
En heyecanlı zamanlar.
De oradan, de oradan.
Hayırlı olsun. Tebrik ederim bu arada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar Canım benim.
Şeyma. İsminiz? Öpeyim.
Ben Züleyha ablan canım benim.
Hoş bulduk.
Biz seni bekledim biliyor musun?
Vallahi mi?
Evet.
Ben de dedim zaten erkenden geleyim dedim.
Evet.
Hem sizinle tanışmış olayım diye.
Evet, çok iyi yaptın. Vallahi erken biraz geldim.
Ay merhaba, seninle tanışmadık.
Benim torunum benim.
Torununuz mu?
Смотри.
Ay utanmıştır ya. Merhaba Şeyma ben.
Safiye.
Ay memnun oldum.
Şeyma ablam bak.
Ne güzel, sizin böyle geleneğiniz mi var böyle kına falan?
Şu böyle hepimiz yapıyoruz.
Benim gelinim yapıyor ana.
Aa.
Küçük gelinim.
Merhaba. Merhaba.
Yanına.
Çok güzel olmuş ya. Hepinizde var. Sende yok mu abla?
Etmedim.
Sen yapmadın mı? Senin ismin ne abla? Seninle tanışmadık. Gel öpeyim.
Uy canım.
Kamile'nin teyzesi.
Teyzesi.
Çok memnun oldum.
63 yaşındayım.
Maşallah daha genç gösteriyorsun ablam. Gençsin gençsin.
Sağ ol, sağ ol. Ha, şimdi gelirim ben.
Tamam, buradayım ben.
Yukarıdan bakan da annem.
Aa merhaba. Hayırlı olsun. Tebrik ederim.
Hoş geldiniz.
En güzel gün sizin gününüz aslında.
Evet. Teşekkürler. El öpenleriniz çok olsun.
Şeyma ben de çok memnun oldum.
Güzel oldu. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Maşallah Allah esirgesin. Kızınız çok güzel olmuş.
Aynen.
Kına gecesi için mi kırmızı giydi?
Aynen. Kına gecesi.
Aha, kız düğünü.
Oğlan
Tarafında beyaz giyinecek.
Ha tamam. Kına gecesi kız düğünü diyorsunuz.
Evet.
Tek kıyafet mi giyiyorlar yoksa kıyafet değiştiriyorlar mı sonra?
Şimdi bugün değişmiyor.
Bazen değişiyorlar da benim işte başım falan olduğu için.
Evet ya, değil mi? Zor oluyor.
Değişmiyoruz. Çünkü komple değişmem lazım olacak. O da
Tahmin edebiliyorum. Benim ablam da tesettürlü. O da bayağı zorlanmıştı.
O yüzden ben istemedim. Zaten birini giymek zor oldu.
Ya bir de bu sıcakta sen bununla bütün gün.
Aynen.
İstanbul'dan, evet, İstanbul'da yaşıyorum, ailem orada. Gezmeye geldim. Benim bir gezgin arkadaşım da burada Ahıska Türkleriyle falan tanışmıştı. Ona dedim işte ben çok istiyorum diye. O da sağ olsun işte dernektekilere yönlendirdi. Sonra dediler ki düğün var. Ben dedim düğün mü? Benim en istediğim şey zaten o.
Allah verdi sana. Evet.
Kendiniz mi geldiniz?
Evet, tek başıma geldim. Genelde tek geziyorum ben.
Güzel.
Kıyafetlerim bile var sizin, size özgü. Dernekten aldım. Onları da geliştireceğim burada. <laughs> Hı hı.
Evet, çok güzel.
Hani düğün kararlaştırdıktan sonra erkek tarafı gelip gidiyor arada bir.
Nişan. Nişan. Ha, nişan.
Şey bizim uzak olduğu için işte dün sadece şey yaptık. Dün geldi, dün yaptık.
Ha.
20, 22 anca.
Değil mi? Geçen bir amca da dedi böyle şey, sana dedi Kırgız damat buluruz belki falan filan. Sonra ben dedim 29, aa diyor sen evde kalmışsın ki diyor.
<laughs> Evde kalmışsın diyor. Pasportumu göstermeyeceğim ne ki pasportumu göstermeyeceğim.
Aynen, kimliği evlenince kadar göstermeyeceğim. Ben 22'yim daha.
Öyle demelisin.
Abla biz tanışmadık. Şeyma ben.
Ben Nesibe.
Öpeyim. <laughs> Çok memnun oldum.
Biz Kazakistan'dan buraya.
Aa.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun.
Ha, biz
Ben de inşallah oraya da gitmek istiyorum.
Ha, gel.
Kazakistan'da neredesiniz?
Kazakistan'ın Jambul diyen Taraz yeri var da orada. Onda da bizim Akıskallar çok.
Evet evet duydum. Ne güzel.
Akıskallar buraya da çok gelin olup gelmiştirler bu Bişkek'te.
Aa, öyle mi?
Bizden çok kız alıp veriyorlar orada.
<laughs> Değil mi şey, Ahıska Türklerinde daha çok şey sizin aranızda şey gelin alıp verme oluyor.
Bu Kazakla Kırgız'ın arasında Akıskallar çok birbirine alıp veriyorlar bizim.
Ne güzel aslında. Herkes gelenekler bir oluyor zaten. Ben şimdi direkt geldim gelin evine kuruldum. <laughs> Çok güzelmiş.
Güzel aldı torunlar.
Kalpli kalpli.
Bu çok Rusça konuşuyor çok.
Rusça mı?
Evet, <laughs> Rusça çok konuşuyor bu.
Bende de Rusça yok.
Ha.
Spasiba. Bunu biliyorum, spasiba.
Spasiba.
<laughs> Bir tek bunu duydum. <laughs> Bir de haroşa mı diyorlar?
Хорошо.
Хороший,
Haroşa. Ha.
Хорошо.
хороший.
Bir de onu biliyorum abla. Başka yok bende Rusça.
Aksa Türkiye'de düşünüyorsun, şimdi anlıyorsun. Aksa Türkiye, evet.
Anlıyorum tabii tabii. Benziyor zaten.
Evet, benziyor zaten.
Ama Kırgızları biraz zor anlıyorum. Kırgızlar daha karışık.
Kırgızları bilir mi?
Evet.
Kırgız'ın karısı karışıktır da.
Aa.
Evet, kelimeleri daha farklı bazıları.
Kırgız'ın Kazak'ın ikisi birbirine yakındır.
Evet, ben işte bizim dedeler Nogay Tatarı. Aslında Tatarca bilseydim anlayabilecekmişim. Bazı şeyleri benziyormuş ama bizim dede erken vefat edince babam da çok bize öğretmedi.
Ya.
Her şey doğal.
Vallahi abla teşekkür ederim ya. Daha ne olsun. Çayımız var, meyvemiz var.
He, evet.
<laughs> Ablalarım 2 dakikada masayı donattı. <laughs>
Türkiye'ye göre burası çok doğal.
Evet evet. Özellikle İstanbul'a göre. Küçük şehirler yine o kadar abla değil. Daha oralar iyi de.
Evet.
İstanbul'a göre.
Yok yani burada da var. Türkiye'nin de doğal yerleri var da orada güzeli. Yani buranın da şehirde yaşını aynı marketlerin en güzeli.
Evet evet. Aslında ben hep onu diyorum. Nerenin köyü orası güzel.
Evet.
Ha, köyden daha iyisi var mı?
Şimdi evde şehirli olarsa hayvanı nereden tutacaksın? Nasıl peynir yapacaksın, süt yapacaksın? O yüzden doğal. Buranın da var, Türkiye'nin de var.
Abla şehir deyince işte apartman, apartmanda yaşayan insanlar yani.
Aynen, aynen.
Çocuklar küçücük yerde oynuyor.
Aynen. Yani Türkiye'nin de iyi şeyli yerleri var.
Я ж ты вечера отправила один хуй тебя
Televizyondan görür yerleri var.
Abla Karadeniz yaylalar doğuda.
Я же сказала.
Evet, evet. Yani dedim ben o yüzden.
Çok güzel. Merhaba. Şeyma, ben memnun oldum.
Komşumuz.
Кошуна.
Kuşun İstanbul'dan geliyorum ben de. Aynen. Şansıma direkt düğüne geldim abla.
Evet,
Evet. Ben Ahıska Türkleriyle tanışmak istiyordum. Gelmek istiyordum, görmek istiyordum köylerine. Zaten dediler ki düğün var. Düğün mü? Oo dedim. Benden kaçmaz. İlk ben gitmem lazım.
Качан келдиң бул жака?
Ne zaman geldin?
Ne zamanda geldin? Ne zaman?
Ayın 12'sinde Bişkek'teydim ama sonra Arslanbob tarafına gittim. Celalabat falan o tarafları, aynen oraları gezdim. Sonra Bişkek'e geldim. Ben şimdi dernekten aldığım elbiseyi giydim. Ay çok heyecanlı. Nasıl bağlamıştık ki? Buradan bağlı. Şöyle. Sonra buradan bunu alıyordun. Böyle doluyordun galiba. Oldu mu ki? Hadi düğüne o zaman. Giydim. Şu an hala gelin evindeyiz. Birazdan bazı geleneksel törenler olacakmış. Ondan sonra gelin evinden düğün salonuna geçeceğiz. Vallahi ablalarım beni beğendi. Değil mi abla? Güzel olmuş, yakışmış. Ay. Oh.
Şöyleyse.
O neyin provası?
Ha?
Neyin provası?
Girişte böyle yapacağım.
Aa, girişte selamlama mı oluyor?
Gelin selemi böyle.
Ha, gelin selamı var.
Hı hı. Bizim yani tam oturak oturuyor.
Bizde
Tam oturacak yani. Böyle ayaklar.
Biz göreceğiz değil mi? Dışarıda mı olacak?
He, o şeyde restoranda olacak.
Orada. Ha.
Girişte olacak.
Bismillahirrahmanirrahim diyorsun.
Aynen.
Böyle.
Geç geç.
Это пример, это проба.
Aha bak. Böyle edersin. Gelmiyor diyorsun ki açarsın. Üç kere bile. Edersin.
Gerçekten. Düğün önünde şenlikler başladı. Gelinimiz birazdan buradan çıkacak ve düğün salonuna geçeceğiz.
Нет, завтра. Elini öpken bağlı. Yanına. Ben de diyorum экскурсию что-то несет, что ли. Gelmiyor mu o?
Gelmiyor.
Hiç gelmiyor.
Benim param da geldi. Büyüğünden başla, küçüğünden başlama, büyüğünden başla. Hadi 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 hadi.
Şimdi gelinin kardeşleri burada, <laughs> arabaya yol vermiyorlar. <laughs> Bizde de var bu gelenek.
Başlamasın.
Ha, şimdi bir tane gidersin şimdi verirler.
Hepsi sana kaldı. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam.
Nasılsınız?
Şükür Allah'ın bir olduğuna. Kendisi iyi mi?
İyiyiz abi, çok şükür. Buraya geldik, daha iyi olduk.
Maşallah maşallah.
Merhaba, öpeyim teyzeciğim.
Buyurun gelin geçin.
Nasılsınız?
Çok güzel. Siz de gelmişsiniz, memnun oldum.
İyi, aynen. Ben de çok, asıl ben mutlu oldum.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi ben düğün salonunda bekliyorum da mis gibi koktu. Nasıl da acıktım. Oo, vallahi masada yok yok. Bu ne yemeği? Bildiğim böyle patlıcan, et met var. Salata mı bu?
Salata. Bak, Baksana kaç tür salata var.
Et var ya. Bunlar ha, meze olarak geçiyor o zaman. Evet, orada da farklı farklı var. Şuradan bir muz yesem bari ya.
Bir de bunun dışında bir de şey, Şey sıcak yemek getirecekler.
Ben çok acıktım da. He?
Bir de belki de ya mantı ya da pilav getirecekler.
Vay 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 vay. O zaman az az yemek lazım.
Sen bir de soruyorsun ki yemek
Hepsinden yemek lazım. <laughs> Ben sordum yemek var mı dedim düğünde, çok acıktım çünkü. Buranın ekmekleri bile çok güzel. Şuna baksanıza. Şimdi biz düğün salonuna geldik. İçeride şarkılar telif sorunu olabilir diye o yüzden burada konuşuyorum. Birazdan gelin salona giriş yapacak ve buranın geleneklerine göre önce selamını verecekmiş.
Kamila kızımızın nikah toyuna hoş geldiniz.
Аплодисментов не слышно! Allah uzun. Dua etsin. Peşine eli ve kardeş babası. Gelsin beyler, hanım bacılar.
Hoş geldiniz, safa geldiniz. Kamila kızım, gittiğin yerde bəxtli ol kızım. Nasıl terbiye ettim ki, elə terbiyeli olursun. Kamile, Kamran'la bəxtli ol kızım. Sonunuz hayır olsun.
Burada genellikle gelin böyle duruyormuş adet gereği.
Yine de altın yüzükler, üstünde pırlantası var, tek taş. Bir de altın küpeler yine de altın yüzük, gene alkışlar gelsin. Maşallah.
Şimdi bütün düğün boyunca bütün akrabalar çıkıp mikrofonda önce düşüncelerini, tebriklerini dile getiriyorlar. Ondan sonra oynuyorlar. Ben dedim ki konuşmayan oynayabilir. Belli bir ara veriliyormuş. Aradan sonra oynamak isteyen oynuyormuş. Yoksa şu an çağrılıyorsanız gidip konuşup öyle oynayabiliyorsunuz. Bu arada ben fark etmemiştim. Gelin ayakta duruyormuş. Babadan izin istediler konuşmalardan sonra gelin oturabilir mi diye. Sonra baba izin verdi, gelin öyle oturdu. Takıları da söylüyorlar.
Общее фото, да, общее фото у нас сделал. Наши уважаемые музыканты, группа Машалла. Скажу вам, машалла.
Bizim hediyemiz yok ki.
Toyuna sizlerin adınızdan bak birin diye. Can ciğer dostlarım gelmişler. Haydi maşallah. Biri biri özünü olsun biri, canı sağ olsun biri.
Misafirler konuşurken gelin tekrar ayağa kalkıyor, onları dinliyormuş.
Sahneye buyurun.
Benim ceylanım, ben.
Aynen красавчик! Hey! Аплодисменты, alkış!
Vallahi dün ben düğünde çok eğlendim. Aşırı güzeldi. Gelinle karşılıklı oynadım. Ah Kamile, toyun mübarek olsun. Umarım her şey gönlünce olur. Vallahi Ahıska Türklerine tekrar ve tekrar çok teşekkür ediyorum. Beni düğüne davet ettikleri için, bu kadar güzel karşıladıkları için. Videonun kapanışını burada yapıyorum. Aslında dün düğünden sonra yapmak isterdim ama açıkçası düğünden geç çıktık, arabayla çıktık falan filan derken yarım kaldı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Desteklerimizi esirgemeyelim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.